Hastayla beraber şey yapabiliriz.
Havuz temizliğinde kullanılan klor ve diğer kimyasal temizleyiciler, çıkmayan lekelerin çıkartılmasında kullanılan asidik özelliği olan malzemeler muhtemelen. Onlar bir ihmal sonucu bir yerde birikmiş. <clears throat> Aslan Bey oraya basmış, ayağa düşmüş, ayağa kaymış. <clears throat> Yanık o şekilde oluşmuş.
Günaydın.
Bugün nasılsınız?
Gayet iyiyim hocam.
İyi maşallah. Tedavileri devam ediyor. Kısmen ameliyata hazırladığımız, greft koymaya hazır hale gelen yerlerini kısım kısım ameliyatlar yapıyoruz. Bugün de bir ameliyata girecek. Sol ayağının çoğusu tedavi oldu. Sağ bacağın ameliyatlarını bugün yapacağız. Sırtında ve karın duvarında var. Durumu iyi, iyiye gidiyor inşallah. Daha da iyi olacak. %40'ın hemen hemen tamamı greft konulmayı gerektiren yanıklar 3. derece. Yani deri tüm katlarıyla yanıyor. Deri altı, yağ dokusu da yanıyor. 3. derece ağır bir yanık. %40 geniş bir yanık demek.
Tokat'a işte geldiğimde yüzme havuzunda işte yüzme havuzuna girdim, çıktım. O bir su birikintisi vardı. Oraya bastığım anda elektrik akımına kapıldım zannettim kendimi. Bir anda suyun içinde buldum. Yaş da ilerlediği için kendimi toparlayamadım. O arada işte bağırdım, yardım edin falan gibisine. Birileri geldi beni kurtardı ama işte orada yanmışım efendim.
Daha ameliyat eksik olan yerleri kapatma ameliyatı yapacağız. Greft ile.
O ilk günlerim yani aklıma geldikçe yani uykularım kaçıyor. Şimdi şükürler olsun. Yani her şey mükemmel gidiyor.
Sonra belki birkaç sefer daha ameliyat gerekebilecek ama olay adım adım.
Yani bu uzun süreç devam edince yani psikolojisi falan da hastanın biraz daha bozulabiliyor. Ama şükürler olsun kendimi emin ellerde hissettiğim için gayet huzur içinde şu anda iyi olacağım. Bir an önce evime gitmeyi düşünüyorum hocam.